Hayatınızda gerçek anlamda ve olumlu yönde değişimler yaratmak istediğiniz halde bir türlü bunu başaramıyor musunuz? Bir kısır döngü içerisinde oradan oraya savrulup her güne bu kısır döngüden kurtulma umuduyla başlıyor ama bunu nasıl yapacağınızı bilmiyor musunuz? Öyleyse sizler için hazırladığım bu videoyu izleyin ve sizlerden istediğim alıştırmaları yaparak ilk adımınızı benimle birlikte atın. Üstelik bu video aracılığıyla sizlerle paylaşacağım çok basit ama çok etkili bir uygulamayı yapmayı alışkanlık haline getirerek hayatınızda yepyeni değişimlere hazır olun. Hazır mısınız? Öyleyse başlayalım. Bilinçaltı zihniniz hayatınız boyunca etrafınızda olup biten her şeyi olduğu gibi kaydeden bir kayıt cihazı gibidir. Bilinçaltı zihninizin hayatınızı yönlendiren işlevlerini ise bilinçli zihninizle işlemiş olduğunuz duygu yoğunluklu düşünceler sağlar. Bilinçli zihninizle etrafınızda olup bitenlerle ilgili, hayatınızla ilgili bilinçli olarak oluşturduğunuz olumlu veya olumsuz duygu yoğunlukları bilinçaltı zihninize işlenerek sizin yaşam biçiminizi belirler. Ve bir insanda pozitif veya negatif alanlardan bir tanesi baskındır. Hayatınızda düşünce yapınızdan pozitif veya negatif hangisi baskınsa hayatınız süresince yaşayacaklarınızın çizgisini de bu baskınlık belirler. Su nasıl ki içinde bulunduğu kabın şeklini olduğu gibi değiştirmeden alıyorsa, bilinçaltı zihninizde bilinçli zihniniz aracılığıyla olumlu ve olumsuz düşüncelerinizin yoğunluğuna göre oluşturmuş olduğunuz zihin kalıbının şeklini değiştirmeden olduğu gibi alır. Bu şekliyle de sizin gelecekteki yaşantınıza, yaşam şeklinize yön vermeye başlar. Bunun için düşüncelerimizin yoğunluğunun olumlu veya olumsuz oluşuna dikkat etmemiz şart. Çünkü bu şekliyle bir süre sonra düşünce yapımız hayatı yaşayış biçimimize, hayatı yaşayış biçimimiz bizim düşüncelerimizin tekrar yoğunlaşmasına, yoğunlaşan düşünceler alışkanlıklara, alışkanlıklar da bizim hayat şeklimizin ortaya çıkışına sebep olmaktadır. Bahsetmiş olduğum bu konuyla ilgili farkındalığa sahip olmayan insanoğlunun büyük bir kısmı bu kısır döngü içerisinde gidip geliyor ömürleri boyunca. İnsanların bilmediği ya da farkında olmadığı bir gerçeklik var. Sahip olduğumuz iki dünyanın olduğu.
Bunlardan bir tanesi içinde yaşadığımız dış dünya, bir diğeri ise içimizde yaşattığımız iç dünya. Dışarıdaki değişimleri yaratmak için dışarıyla uğraşmak yerine içimizdeki dünyayı değiştirmekle başlarsak eğer işimize, hiç şüphesi yok ki dışarıdaki değişimler de devamında mutlaka gelecek. Ama içimizdeki dünyayı değiştirmeden, iç dünyamızla ilgili bir düzenleme yapmadan, bir değişiklik yapmadan dış dünyada, dış etkenlerde bir değişiklik beklemekse tamamen yersiz bir beklentidir. İşte tam da bu nedenle bilinçaltı zihin kalıbımızı bilinçli zihnimizle kontrollü bir şekilde oluştururken mümkün olduğu kadar bolluk, bereket, mutluluk ve pozitif düşüncelere yönelmeliyiz. Bunu yaptığımızda bilinçaltı zihin kalıbımızı da olumlu bir şekilde kendi kontrolümüzde oluşturmuş oluruz. Oluşturmuş olduğumuz bu zihin kalıbıyla birlikte bilinçaltı zihnimizde olumlu alışkanlıkları ve olumlu yaşantıları kendimize çekmeye başlayacaktır. Çünkü pozitif düşünce yapısının titreşim ve frekansına girmiş olacağız bunu yaptığımızda. Bu gerçekliği hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın ve bu gerçeklikle hayatınız boyunca hareket etmeyi bir alışkanlık haline getirin. Bunu yaptığınızda hayatınızda nedenli olumlu değişimler meydana gelmeye başladığına şaşırarak şahit olacaksınız. Olumlu zihin kalıbı oluşturmak deyince kendinizi hemen çok zorlanmış ve köşeye sıkışmış gibi hissetmeyin. Aslında olması gereken ve doğal olan, kolay olan bu. Bunu yapabilmek adına öncelikle hayatınızdan bazı söylemleri ve düşünceleri net bir şekilde çıkartmanız lazım. Bunları çıkartabilmek için de sizi olumsuza çeken, negatife yönlendiren ne tarz düşünceleriniz ve söylemleriniz varsa bunları not edin ve gün içerisinde mümkün olduğu kadar bunları kullanmamaya çalışın. Bunlara örnek vermek gerekirse asla yapamam, bu imkansız, kesin bu işi batıracağım, başlasam ne olacak, bitiremem ki, bu bana göre değil, nasıl becerebilirim, ben beceriksiz biriyim, asla bunu başaramayacağım, kendimi hiç hazır hissetmiyorum, harekete geçmem imkansız, geçsem ne olacak ki, bunu değiştirmem mümkün değil. İşte bu tarz cümleleri not edin, kendinize göre bulun, bir kağıda yazın ve gün içerisinde o kağıt gözünüzün önünde olsun. Ne zaman ki böyle bir düşünce yapısını zihninizden geçirmeye başlar veya dilinizle bunu söyleyecek olursanız o anda kendinizi uyarın ve bunu yapmayacağınıza dair düşünce yapısına doğru geçiş yapın.
İnanın sadece bu farkındalıkla bu bahsetmiş olduğum alıştırmayı bile yapmaya başladığınızda hayatınızdaki olumsuz kalıbın yavaş yavaş eriyerek yok olmaya başladığını, ortadan kalktığını kendiniz de göreceksiniz. Sadece deneyin, asla denemekten vazgeçmeyin. Hadi şimdi elinize kağıt kalem alın ve sizi olumsuza yönlendiren, sizi olumsuza doğru çeken söylemleri ve düşünce tarzlarını bir bir not alın. Unutmayın, sizi sizden daha iyi tanıyan biri yok. Ve ne yapıp yapmayacağınızı, ne yapıp yapamayacağınızı da sadece siz bilirsiniz. Bir başkasının bu konu hakkında ne söylediğine, ne düşündüğüne asla ama asla önem vermeyin. Hadi şimdi videoyu tam da bu noktada durdurun ve elinize bir kağıt kalem alıp bahsetmiş olduğum sizi olumsuza doğru çeken, sizi olumsuza doğru sürükleyen düşünceleri ve söylemleri bir bir not alın. Unutmayın, bu kağıt yanınızda bir rehber niteliğinde, olumsuzlardan sizin kendi zihninizi ayıklamanız için bir rehber niteliğinde yanınızda bulunması lazım. Bunu yaparken aynı zamanda sizi sürekli olumsuza çeken insanlar varsa onları da not olarak bu kağıda yazabilirsiniz. Ve mümkün olduğu kadar, bakın altını çizerek söylüyorum, mümkün olduğu kadar bu insanlarla iletişiminizi kesebilir veya en aza indirebilirsiniz. Bu iki uygulamayı, bu olumsuzlukları not almayı ve olumsuz insanlardan uzaklaşmayı dahi yapmaya başladığınızda bir sonraki günden itibaren kendinizde, düşünce yapınızda, duygu durumunuzda meydana gelen değişimlere birebir şahit olacağınıza ben tüm kalbimle inanıyorum. Kendinizle ilgili bahsetmiş olduğum özellikteki olumsuz duygu ve düşüncelerinizi not aldıysanız eğer, sahip olacağınız bu yeni farkındalıkla birlikte daha iyi bir hayata giden yolda oldukça önemli bir adım atmış oluyorsunuz. Tabii bu olumsuzluklar listesine farkında oldukça yenilerini de ekleyebilirsiniz. İlk etapta yazmış olduğunuz listenin bir süre sonra daha kalabalık olduğunu görmek sizi şaşırtmasın. Çünkü bazen ilk anda düşündüğümüzde normalde bizi aşağıya çeken duygu ve düşünceleri veya olumsuzlukları fark etmeyebiliriz. Ama yaşantımız süresince ne kadar çok olumsuz düşünceye, ne kadar çok olumsuz eğilime sahip olduğumuzu gördüğümüzde genel itibariyle büyük bir şaşkınlık yaşıyoruz. Eminim siz de benzer bir şaşkınlık yaşayacaksınız. Olumsuz yanlarınız, olumsuz düşünce yapılarınızla farkındalık kazanmak adına yapmış olduğunuz listeleme çalışmasından sonra sıra geldi olumlu yönleriniz, olumlu düşünce kalıplarınızla ilgili çalışma yapmaya.
Ne kadar olumsuz yanlarınızla ilgili farkındalık sahibi olursanız bir o kadar da olumlu yanlarınızla ilgili farkındalık sahibi olmanız gerekir ki bu hayatta gerçek anlamda neleri başarabileceğinizin farkına varın. Şimdi videoyu tekrar durdurun ve kendinizle ilgili olumlu olarak değerlendirdiğiniz hareket, alışkanlık, düşünce yapılarını bir bir sıralayın. Göreceksiniz ki liste yaptığınızda listeniz yine çok kabarık olacak. Kendinizle ilgili fark etmediğiniz birçok olumlu yönü de bu alıştırma sayesinde fark etmiş olacaksınız. Gerek yaşam koçluğu gerekse öğrenci koçluğu seanslarım esnasında fark etmiş olduğum bir gerçeklik var. O da şu: çoğu insan daha yapabileceklerinin farkında bile değil. Birçok konuda aslında halihazırda çok iyi bir performans sergiliyor olmasına rağmen bunun farkında bile değil. Ne zaman ki bu listeleme çalışmasını yapıyorlar, işte o zaman bunun farkına varıyorlar. Sizlerin de eminim yapabildiğiniz, başarabildiğiniz ve iyi olduğunuz birçok alan mevcut hayatınız içerisinde. Ama farkında değilsiniz. İşte bu çalışma da bunun farkına varmanızı sağlayacak. O yüzden hadi şimdi videoyu durdurun ve bu hayatta yapabilme konusunda kabiliyetli olduğunuz şeyleri düşünsel anlamda veya işlevsel anlamda bir bir sıralayın. Olumlu yönlerinizle ilgili birkaç örnek vermek gerekirse şunları sıralayabiliriz örneğin. Çok güzel yemek yapabiliyorum. Haftada en az bir kitap okuyorum. Okuduklarımı rahatlıkla algılayabiliyorum. Algıladığım şeyleri rahatlıkla ifade edebiliyorum. Herhangi bir şey anlattığımda insanlar beni ilgiyle dinliyor. Ev içerisinde düzenli bir hayata sahibim. Bir ortama girdiğimde tüm dikkatleri üzerime çekiyorum. Arkadaşlarım çoğunlukla çok güzel giyindiğimi söylerler. Kıyafetlerimin seçiminde oldukça iddialıyım. Herhangi bir ortamda kendimi ifade ederken zorlanmıyorum. Çok güzel fotoğraf çekebiliyorum. Çok güzel resim yapabiliyorum. Çok güzel şarkı söyleyebiliyorum. Artık kendinizle ilgili olumlu ve olumsuz yönlerinizi birebir gözlerinizin önüne seren iki farklı listeye sahipsiniz. İnanın bana, sahip olduğunuz bu listeler sayesinde kendinizle ilgili inanılmaz bir farkındalığa sahip olacak ve bundan sonraki süreçte hayatınızı daha iyi bir yöne doğru kanalize etmek için de sayısız fırsatlara sahip olacaksınız.
Yapmanız gereken ilk şey, olumsuz tarafta listelemiş olduğunuz özelliklerinizden ve düşünce kalıplarınızdan mümkün olan en kısa zaman içerisinde kurtulmak. Bundan sonraki süreçte de yine olumlu yönlerinizde farkına bile varmadığınız özelliklerinizi güçlendirmek ve o listeye yenilerini eklemek. Bunu yapmaya başladığınızda bile hayatınızın akışının pozitif yönde değişim göstermeye başladığına birebir şahit olacaksınız.
Şimdi yapmış olduğunuz bu listelemelerle yaşantınızda sahip olacağınız yeni farkındalık ile birlikte kullanabileceğiniz çok etkili ve ücretsiz yaşam koçluğu ve öğrenci koçluğu seanslarım esnasında uygulamasını istediğim danışanlarım tarafından etkisi kesin olarak fark edilmiş ve bir o kadar da basit şekilde uygulayabileceğiniz bir uygulamayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Kağıt ve kaleminiz hazırsa sizlerle paylaşacağım ve dediğim şekilde uygulamaya başladığınızda hayatınızda pozitif yönde inanamayacağınız derecede değişim sağlayacak bir cümleyi sizlerle paylaşmak istiyorum.
Her gün her şekilde daha iyi ve daha güçlü oluyorum.
Lütfen bu cümleyi şimdi not edin ve bu videoyu izlemeyi bitirdikten hemen sonra ilk olarak videonun altındaki yorumlar kısmında yorum şeklinde paylaşarak başladığınız tarihe notunuzu düşün. Sonrasında ise günde sadece iki kez, mümkünse gece uyumadan hemen önce ve sabah uyandıktan hemen sonra bu cümleyi sadece üç dakika boyunca yazabileceğiniz kadar kendiniz için özel olarak almış olacağınız veya ayırmış olacağınız bir defterde alt alta yazın. Sabah uyandıktan hemen sonra fırsat bulamazsanız da iki üç dakikalık nefes egzersizleri yaparak zihninizi sakinleştirdikten sonra günün herhangi bir saatinde üç dakikanızı ayırarak mutlaka bu cümleyi yazın. Toplamda gün içerisinde sadece iki kez üçer dakikadan altı dakikanızı ayırarak yazabildiğiniz kadar bu cümleyi yazın. Bunu alışkanlık haline getirdiğinizde kendinizde ve hayatınızda inanılmaz değişimlere hazır olun. Yazma alışkanlığınızla birlikte yapabiliyorsanız eğer, gün içerisinde ayna karşısına geçtiğinizde gülümseyerek kendi gözlerinizin içine bakarak yine
Her gün her şekilde daha iyi ve daha güçlü oluyorum deyin.
sesli olarak veya bu mümkün değilse içinizden. Bir süre sonra hayatınızda inanılmaz değişimler ile ne demek istediğimi eminim çok daha iyi anlayacaksınız.
Lütfen belirli bir zaman süresince bu dediğim uygulamayı yaparak, bu video altında az sonra paylaşacağınız cümleyi alıntılayarak hayatınızda şahit olmaya başladığınız mucizeleri hepimizle paylaşmayı unutmayın. Bu yorumlarınızın bahsettiğim yöntemi yeni yeni uygulamaya başlayacaklar için en büyük motivasyon kaynağı olduğunu lütfen aklınızdan çıkarmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.